Canım benim.
Cengiz amcam nasılsın?
Tolga'm hoş geldin. Sevgili başkanım.
Hoş bulduk.
Bir tane canım evladım benim.
Sen de hoş geldin Cengiz amcam.
Başarılar diliyorum. Gel bir tanem benim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Tolga benim yeğenim.
Sağ olun.
Çok değerli büyüğüm Ali Özçakmak'ın değerli evladı.
Evet.
Canım kardeşim de Beykoz Belediye Başkanı adayı. İnşallah çok iyi çalışın. Çok sevdalı olun, çok sevgili olun.
Vallahi elimizden geleni yapıyoruz.
Halkla ilişkiler çok önemli biliyorsun.
Evet.
Onlara hep doğru şeyler söylemek lazım. İnşallah hayırlısı olur. Bir tanem benim.
İnşallah.
<laughs> Canım benim.
Geçen hafta Volkan abi böyle vatandaşlar arasında gezi yapıyoruz. Sizin billboard'da gördüm. Aa, Cengiz amca geliyormuş, ona uğrayalım dedim.
Öyle, benim bir tanem ya.
Bir tane de hanımefendi geldi. Ya ne kadar benziyorsunuz Cengiz Kurtoğlu'na falan.
Ay canım benim.
Ben de pot kırmadım. Toprağım olur dedim falan.
Toprağın kanım olur dedim. <laughs> Canım benim, canım benim.
<laughs> Seçkin abi işte sizin sayenizde çok güzel bir müzik yaptı bize.
Öyle mi?
Tabii ondan sonra ona da klip de çektik. Evet.
Ihlamuru da çek böyle ıhlamuru.
Evet.
Ihlamur, ben ıhlamur içtim ben.
Arhavi'den geldi.
Arhavi'den geldim.
Evet. <laughs>
Sen de benim gururumsun, benim bir tanem.